Allah senin belanı versin. Allah senin cezanı versin. Senden bir sikim olmaz. Kendine iyi bak yavşak proje. Şimdi gelelim, bir proje daha var. Ee, The Airdrop gelmiş. Ee, sağ olsun yine Telegram'daki dostlardan duydum. Cycle, biz buna katıldık mı? Yani ben eğer bir airdrop aldıysam herhalde katılmışızdır hep beraber. Bir bakalım. Ha evet evet katılmışız. Oha oha, o kadar unutmuşum ki on ay önceymiş çünkü <laughs> hatırlarsanız diye başlayacağım bir cümle olması çok e, <laughs> e, normal olmazdı. On ay önce hatırlamıyordum ben de. Bu projeye o zaman katılmıştık testnetine. E, geldim cüzdanı bağladım arkadaşlar. iki yüz tane burada token gözüküyordu. Aldım, claim tuşuna da bastım. Nasılsa gitmez diye. Fakat <laughs> aldıktan sonra burayı sıfırladı. E, gösterecektim size. Sayfası burası zaten. Ne yapıyorsun? Zaten cüzdan bağlıyorsun o kadar. Burada kazandıysan da token yazıyor. Kazandığın tokenler. Ha, ne yaparsın? Alıp satarsın. E, nasıl satarsın? İşte Cyclenetwork. Bu da şu an işte Binance Alpha'ya falan gelmiş. iki yüz tanesi bunun da şu an için on bir on iki dolar bir şey ediyor. Ee, yükseklerdeymiş. Şu an sıfır elli, sıfır sıfır elli altılarda falan filan. Ee, yani zaten yerinden belli, çok ahım bir proje değil. Market cap'ine bakarsanız hani sekiz milyon dolarlık bir market cap'i var. Ee, ben çektim, cüzdanda duruyor. Belki hani biraz giderse bir iki, iki x üç x giderse o zaman satarım. Ama buna da gelip bakabilirsiniz. Ee, on ay önce aramızdaysanız, e, sekiz yüz altmış altı kişiden biriyseniz, e, bir şeyler daha da fazla kazanmış olabilirsiniz. Bir şey diyemem. Projeyi unuttuğum için iyi mi verdi kötü mü verdi söyleyeyim mi bir şey de diyemiyorum açıkçası. Ee, onun dışında ne var derseniz, ha şu yavşak Newton diye bir proje vardı. Buna zaten yeteri kadar ilk videosunda, airdrop videosunda sövmüştüm ama aramızdan çok güzel kazanan arkadaşlar da olmuştu. Bunlar ikinci bir airdrop daha atmışlar kafalarına göre. Ee, o yüzden mutlaka girip bunu da bir daha bir check edin, bir kontrol edin, sayfasını koyarım. Ee, gerçi herkese elli altmış tane vermişler ama yirmi beş otuz dolar ediyor, az para değil. Ee, alın hani varsa, daha önce birinciyi aldıysanız belki ikincide de bir airdrop alabilirsiniz. Çünkü kanalda, yani Telegram sohbette yine hatırlatıyorum, konuşan arkadaşlar çoğu tekrar bir altmış beş yetmiş tane daha Newt token, tokeni gelmiş. Ee, ben bende yine bir şey yok. Ee, şaşırmadım. Orası bir çocuk.